Değerli alim arkadaşlarımdan, talebe arkadaşlarımdan, Kum'da beraber günlerimin geçtiği arkadaşımı Adem Ağa'nı selavatlarıyla kürsüye davet ediyoruz konuşmasını yapması için. Salli ala Muhammed ve ali Muhammed.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve alihi tahirin. Salavat.
Allahümme salli ala Muhammed ve ali Muhammed.
Muhammed Muhammed ve accil. İlk önce Brüksel Ehli Beyt cemaatine hoş geldiniz diyorum. Allah razı olsun, bu yaz tatilinde hafta sonunuzu buraya ayırdınız. İmam Ali için buraya geldiniz. İmam, İmam Ali üzerinde ayetler, İmam Ali üzerinde hadisler duymaya geldiniz. Ve bu bayramı canlandırmak için evlerinizi terk edip buraya geldiniz. Allah razı olsun hepinizden. Konuya girmeden önce, ilk önce bir genel olarak Gadir Hum'u anlatmak isterim. Baştan sona kısaca. Medine'de Peygamber İslam ümmetine haber veriyor ki artık hac vakti, her kim bu hacca gelebiliyorsa gelsin. Ve sadece ve sadece Medine'den rivayetlere göre seksen beş binden fazla Müslüman yola çıkıyor peygamberden beraber. Yemen'de İmam Ali de büyük bir toplumla peygambere ulaşıyor, birleşiyorlar ve yola çıkıyorlar. Ve birkaç başka gruplar da e, peygambere ulaşıyorlar, birleşiyorlar ve e, Mekke'ye hac için gidiyorlar. Orada ziyaretlerini yapıyorlar. Orada birkaç konuşma var ki onlara değinmeyeceğim. Hacıdan dönüyorlar. Döndükten sonra Hum adında bir çölde, yol ayrımında olan bir e, çölde Peygambere Allah tarafından emir geliyor ki toplumu burada beklet, burada kalsınlar. Ve emrediyor ki önde gitmiş olan grupları haber verin ki dönsünler. Ve arkada kalanlara haber verin ki bize yetişsinler, bize ulaşsınlar. Orada herkes toplanıyor ve yüz bin, yüz yirmi binden fazla, yani en küçük gördüğüm rakam yüz yirmi bin, yüz yirmi binden daha fazla dahi rakamlar e, rivayet ediniliyor. dört yüz bine kadar duymuşum ki orada, yani kısacası yüz binlerce Müslüman orada toplanıyor. Ve Hum bölgesi yani iki bin yirmi üç dönemi değildi. Yani bin dört yüz sene önce market yok idi, süpermarketler yok idi, snaklar yok idi, restoranlar yok idi. Orada üç gün orada çölün ortasında kalmak eziyet idi, tuvalet yok idi, kadın erkek ayrılmak zor idi. Öyle şartlarda sıcak bir dönemiydi, kuru bir dönemiydi. Orada peygamber Allah'ın emri üzere üç gün insanları orada tutuyor. Ve bundan anlıyoruz ki orada önemli bir olay var. Çok önemli bir şey Allah peygambere emrediyor.
Orada ilk başta Allah Kur'an ayeti gönderiyor. Tebliğ ayetini ki Maide suresi altmış yedinci ayet oluyor. Onun Türkçesini burada size okuyayım. Burada Allah'a Allah peygambere şöyle buyuruyor. Ey peygamber, Rabbinden sana indirileni tebliğ et. Eğer bu görevini yapmayacak olursan onun elçiliğini tebliğ etmemiş olursun. Allah seni insanlardan koruyacaktır. Şüphesiz, şüphesiz Allah kafir olan bir topluluğu hidayete erdirmez. Bu ayeti önce hafiften bir analiz edip sonra konunun devamına gireceğim. Burada iki tane önemli noktaya vurgu, yani vurgulamak istiyorum. Birincisi, Allah buyuruyor ki buradaki sana vereceğim emri, buradaki senin, senin beyan etmeni istediğim şeyi beyan etmesen elçilik görevini, yani peygamberlik görevini, yani risalet görevini tamamlamamış olursun. Yani tabiri caizse yirmi üç senelik peygamberlik kariyerin tamamlanmamış olur, eksik olur, batıl olur. Yani burada söyleyeceğin şeyin ağırlığı benim gözümde, Allah olarak benim gözümde yirmi üç senelik peygamberliğinden daha ağır. Bunu söylemesen senin elçiliğin kamil değil. İkinci nokta diyor ki Allah seni insanlardan koruyacaktır. Orada yüz binlerce Müslüman, peygambere tabi olan yüz binlerce Müslümana ne diyebilir ki Allah orada kendisi bizzat ilan ediyor ki ben seni bu Müslümanlardan, bu insanlardan koruyacağım. Demek ne kadar ağır bir konu, ne kadar önemli bir konu ki önceden Allah ilan ediyor ki merak etme, insanlar sana bir zarar veremeyecek bunu dedikten sonra. Bu tebliğ ayetinden sonra Gadir Hum e, konuşmasına başlıyor. Orada birkaç tane de not vermek istiyorum. Hum bölgesi bazı rivayetlere göre o kadar sıcak idi o günler ki insanlar e, ebalarını başlarına koyardı ve ayaklarını ebanın geri kalanından kapatırdı ki ayakları güneşin sıcaklığından yanmasın. Öyle bir yerde üç gün beklediler ve orada peygamber bir konuşmaya başlıyor. Gadir Hum konuşması ki bunu ehli sünnet alimleri olsun, Şii alimler olsun, hatta Vahabiler bile inkar etmiyor. Yani bu gerçekten İslam'ın konusu, İslam'ı, İslam'ın tarihin kabul ettiği, herkesin kabul ettiği bir konu. Orada konuşmasında birkaç tane, yani uzun bir konuşma yapıyor. Konuşmasında da iki tane önemli e, Noktaya değineceğim. Birincisi Hadis-i Sekaleyn. Orada peygamber ilan ediyor topluma, yüz binlerce Müslüman karşısında diyor ki ben yakında göç edeceğim, ben artık yakında vefat edeceğim, benim de artık hayatımın son dönemleri ki bazı rivayetlere göre Gadir Hum'dan doksan beş gün sonra e, vefat ediyor peygamber. Orada Sakaleyn'de arz ediyor ki ben size iki tane ağır emanet e, emanet ediyorum. İki tane şey, ağır şeyi emanet ediyorum. Birincisi Kur'an-ı Kerim, ikincisi itretim, yani soyum, yani Ehl-i Beyt. Ve diyor ki bunlara sımsıkı sarılın. Ve bunlar ta Kevser'de, yani cennette, Kevser'de bana dönene kadar beraber kalacaklar. Asla birbirlerinden ayrılmayacaklar. Yani burada alenen söylüyor ki Ehl-i Beyt Kur'an'dan birdir. Aynı seviyededir. Kur'an'dan asla ayrılmaz. Kur'an'ın beyan ettiği hakiki Müslüman Ehl-i Beyt'tir, itretidir. Bunu orada söylüyor. Konunun devamında konuşma devam ediyor. Gadir Hum çünkü birkaç saatlik bir konuşma. Sonra önemli bir cümleye geliyor. Bir e, yük, yani bir yükseklik bir şeyler yapıyorlar. Yani bir, e, nasıl desem bir kaldırım oluşturuyorlar. Yani bir podyum gibi bir şeyler. Takriben yani yanlış değilimse develerin eşyalarından e, bir podyum yapıyorlar. Hazreti Ali'den beraber çıkıyorlar o e, yükselişe tabiri caizse. Ve orada İmam Ali'nin elini kaldırıyor. Kaldırıyor derken bir böyle kaldırmak vardır, bir böyle kaldırmak vardır. Rivayetlerde diyorlar ki o kadar yükseğe İmam Ali'nin elini kaldırdı ki İmam Ali'den peygamberin kol altları bile gözüküyordu. Yani daha fazla yükseltemezdi o eli. Bunun özü bile diyeceği şeyin önemi üzerinde bir tekittir ki bakın buradaki diyeceğim şey basit bir şey değil. Konunun kalbi bu e, e, Gadir Hum konuşmanın kalbi bu cümledir. Kaldırıyor el, e, İmam Ali'nin elini ve şu cümleyi söylüyor. Men kuntu mevlah fehâzâ aliyyun mevlah. Ben kimin Mevlası isem Ali de onun Mevlasıdır. Bu cümleyi söyledikten sonra emmamesini çıkartıyor peygamber ve İmam Ali'nin başına koyuyor bunu. Ki emmame o dönemde e, Arapların tacı olarak geçiyordu. Çünkü biliyorsunuz o dönemdeki Araplar çok, yani İslam yeni e, ayağa kalktığında, yeni oluştuğunda Müslümanların imkanları çok da değildi. Yani mesela e, Rum İmparatorluğu gibi koskoca taçlarda birbirlerinin kafasına koyacak imkanları yok idi. Emmame Arapların tacıydı. Orada kendi tabiri caizse emmamesini, tabiri caizse tacını İmam Ali'nin kafasına, yani başına koyuyor.
Ondan sonra da herkese emrediyor ki Ali'den biat edin. Bütün oradaki Müslümanlar tek tek İmam Ali'den biat ediyor ki bildiğiniz gibi ilk biat edenler Ömer bin Hattab idi ki orada tebrik ediyor İmam Ali'yi, ki e, tebrik ediyor ve diyor ki sen artık benim Mevlamsın. Sonra Ebu Bekir geliyor, Osman geliyor, Halid bin Velid, Sa'd bin Ebu Vakkas, say say yani bayağı insanlar geliyor neticede. Erkekler bitiyor, sonra kadınlar biat ediyor. Bildiğiniz gibi kadınlardan erkeklerin arasında namahremlik var diye el ele olmuyor. Yani el el veremiyorlar. Büyük bir kova su, yani uzunlamasına bir su getiriyorlar. İmam Ali bir tarafında elini koyuyor. Kadınlar da diğer tarafta tek tek gelip suya ellerini koyarak, yani İmam Ali burada koyuyor. Diğer tarafında kadınlar koyuyor. Bir bir kadınlar da biat ediyor. Ve ondan sonra İkmal ayeti geliyor. İkmal ayeti iniyor. İkmal ayeti Maide suresinin üçüncü ayeti. Ki burada şimdi Türkçesini size okuyayım. Yani bir kısmını okuyacağım çünkü bayağı uzun. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bugün sizi, size dininizi kemale erdirdim. Sizin dininizi kemale erdirdim. Üzerinizdeki nimetimi tamamladım ve size din olarak İslam'ı seçip beğendim. Yani bu olaydan sonra Allah diyor ki artık İslam dini kamilleşti. Yani bu olaydan önce men kuntum mevla fehaza aliyun mevla cümlesinden önce İslam kamil değildi. İslam bu cümleden itibaren kamilleşti. Ki bunun özü büyük bir olay. Yani bu İslam'ın en büyük olayı. Bundan daha büyüğü yok. Ve İslam'ın yaşadığı bütün sorunlar bu olaydan sonra yaşandı. Burada İslam kamilleşiyor. İmam Ali'nin Mevla olduğu, insanların Mevlası olduğu ve ona biat edildikten sonra İslam kamilleşiyor. Peygamberin risaleti o andan itibaren kamilleşiyor. Bu Gadir Hum'un genel olarak olayı. Şimdi Gadir Hum olayında birkaç analizde bulunmak isterim. Bildiğiniz gibi Şiiler de, Sünniler de, hatta Vahabiler de bu, bu, burasına kadarını kabul ediyorlar. Peki fark nerede? Fark men kuntum mevlah fehaza aliyun mevlah'taki mevla kelimesinde. Şiiler bunu diyorlar ki Mevla'nın manası velayet manası. Yani Mevla velayet makamına sahip biridir. Yani eğer mesela mesela birinin benim üzerimde velayet hakkı varsa benim canım, malım ve diğer noktalar üzerinde benden daha fazla hakkı var. Yani imam gelip söyleyebilir ki sen canın pahasına gidip savaşmak zorundasın. Bu emri verebilir. İmam diyebilir ki bütün eşyalarını bırakıp hicret edeceksin peygamber gibi.
Bu haklardan bahsediyor ve Şiiler diyorlar ki bu manada Mevla söyleniyor. Yani kısacası imamet makamını söyleniyor ki yani da artık her şeyde itaat edilmesi lazım. Ehli sünnet kardeşlerimiz diyor ki Mevla'nın, ki Arap edebiyatında bu var. Ee, Mevla'nın birkaç manası var. Doğrudur, bu mana da var ama başka bir manası da var. O da şu ki sevmek. Yani o kelimeyi o manadan cümleye koyduğumuzda kısacası şu manaya geliyor ki kim beni seviyorsa Ali'yi de sevmesi gerekiyor. Yani Ali'yi sevmek farzdır. Takriben bu manaya geliyor. Şiilerin analizinden önce gitmek istiyorum. Ondan sonra vakit olsa Ehl-i Sünnet'in e, analizinden de gidip nereye varacağımızı görmek istiyorum ki acaba onların tefsirinden yine aynı noktaya gelir, geliyor muyuz, gelmiyor muyuz? İlk önce Şiilerden başlıyorum. Şiiler ne dedik? Diyorlar ki yani imamet makamı, yani velayet makamı. Velayet makamı diyerken ilk önce sebep olarak sunduğumuz, yani ispat olarak sunduğumuz şey akli boyutu. Olayı tekrarlıyorum. Hum bölgesi sıcak bir bölgeydi. İnsanlar ayaklarını kapatıyordu, kafalarını kapatıyordular ki güneş yakmasın. iki bin yirmi üç dönemi değildi. Market yok idi. Su isteyem, su alam, tuvalet, e, tuvalete gidem, bilmiyorum başka şeyler yok idi. Çölün ortasında üç gün bekliyordular. Diğer taraftan tebliğ ayeti geldi ki orada Allah emrediyor ki bak peygambere, bak bunu söylemesen peygamberlik makamını yerine getirmemiş olursun. Risaletin kamil olmaz, batıl olur. Ve o olaydan sonra da ikmal ayetini getiriyor. Diyor ki artık din kamilleşmiş. Bunları, bu olayı böylece baktığımızda diyoruz ki olayın fezasına baktığımızda biz bu manayı daha layık bu, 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 e, buluyoruz, daha doğru buluyoruz. Diğer taraftan tarihi boyutuna bakar, bakalım. Tarihi boyuta peygamberin kendisi İmam Ali'nin makamını birkaç yerde söylemiştir. Bazı yerlerde net bir şekilde vasisi olduğunu da söylemiştir. İlk vereceğim örnek Yevmuddar. Yevmuddar biliyorsunuz peygamber kırk yaşında peygamber oluyor, altmış üç yaşında vefat ediyor. kırk yaşında peygamber olduğunda ilk grup olarak, yani ilk hangi gruba tebliğ etti peygamberliğini? Kendi ailesine, Abdülmuttalip oğullarına, Haşim oğullarına, yani dedesinin soyu, onlara ilk önce tebliğ etti. O güne de Yevmuddar diyorlar. kırk tane Haşim oğlu, kırk tane Abdülmuttalip oğlu, yani amcaları, amcaoğulları vesaire orada birleşmiştiler. Orada peygamber peygamberliğini ilan ediyor. İlan ettikten sonra da şu cümleyi söylüyor. Bir selavat çevirelim.
Ey Abdülmuttalip oğulları, bana itaat edin, yeryüzüne hakim olun. İçinizden kim bana yardım ederse vasim, varisim, vezirim ve benden sonra halifem olur. Bunu o peygamber söyledikten sonra ailesi çok ciddiye almadı. Yani nauzubillah, yani peygamber ne dediğinin farkında değil gibi bir harekette bulundular. Peygamber bunu dedikten sonra sadece bir kişi ona biat ediyor. Bir kişi ayağa kalkıyor, on yaşındaki bir genç, ismi de Ali'dir. Ali ibn Ebi Talib, İmam Ali. Ayağa kalkıyor biat için. Peygamber görüyor, diyor otur Ali. Tekrar ilan ediyor, ben peygamberinizim. Tekrar bu cümleleri tekrarlıyor. Gene hiç kimse ciddiye almıyor. İmam Ali tekrar kalkıyor. Peygamber bunu görüyor, diyor hayır Ali otur. Üçüncü kez tekrarlıyor. Üçüncü kez gene hiç kez ciddiye almıyor. Sadece İmam Ali kalkıyor ve orada peygamber ilan ediyor ki sen benim varisim, vesim ve benden sonraki halifemsin. Orada hatta e, peygamberin amcası Ebu Leheb lanetullahi aleyh İmam Ali'nin babasına dönüyor ve ondan dalga geçiyor ki senin e, yetiştirdiğin, çünkü peygamberi, peygamber Ebu Talib'in elinde büyüdü. Senin yetiştirdiğin genç senin kendi oğluna kendine halife etti diye dalga geçiyordu. Yevmuddar gününde alenen İmam Ali'nin vasisi olduğunu, varisi olduğunu ve ondan sonraki halifesi olduğunu ilan etmişti. Bu birinci tarihi olay. İkinci tarihi olay İmam Ali, şey pardon. İkinci e, olay e, menzelet e, hadisidir. Peygamber bir salavat çevirin bu hadisi bulana kadar. Peygamber birkaç yerde bu hadisi tekrarladı. Bir örneği Tebuk Savaşı'ndaydı. Tebuk Savaşı'na peygamber yola çıktığında İmam Ali'ye bak, İmam Ali'ye bakarak şöyle diyor. Sen bana Harun Musa'ya ne menziledeyse, yani ne makamdaysa o menziledesin. Ancak benden sonra peygamber yok. Biraz bunu analiz edelim, bunu biraz açalım. Hazreti Harun bir peygamberiydi. Hazreti Musa da bir peygamberiydi. Hazreti Musa daha büyük bir peygamberiydi. Ulul Azm peygamberlerdeniydi. Ve Kur'an'da da görüyoruz ki Hazreti Musa en büyük işlerinde hep yanında Hazreti Harun var idi. Firavun'un karşısına çıktığında, Tur Dağı'na gittiğinde Hazreti Harun'u toplumun başına koyuyor. Kendisi de gidiyor ki e, tek kalmıyor. Yani vasisi olarak orada bırakıyor, kendisi Tur Dağı'na gidiyor. Nice Hazreti Musa'nın hayatına baktığımızda, Hazreti Harun'un e, hayatına baktığımızda Hazreti Harun kısacası Hazreti Musa'nın vasisiydi. Hazreti Musa'nın sağ koluydu. Hazreti Musa ne, di- ne diyorduysa Hazreti Harun yerine getiriyordu ve Hazreti Musa'dan sonra hep o ilk adamıydı. Yani vasisi, halifesiydi tabiri caizse. Ve bunu Peygamber orada ilan ediyor ki sen benim için e, Hazreti, Hazreti Musa için Hazreti Harun neyse sen de benim için olsun. Şu farkla ki benden sonra peygamber yok. Yani halifemsin ama nübüvvet makamı sende yok. Sadece halifemsin yani tabiri caizse. Bunlara bakıyoruz ve başka örnekler de var ki daha çok değinmeyeceğim çünkü vakit biraz eksik. Hazreti Fatma'nın ve İmam Ali'nin evliliği de bunun bir örneği ki orada bildiğiniz gibi nice Müslümanlar peygamberin evine gelip Hazreti Fatıma talip oluyor. Ee, ve peygamber hep diyor ki henüz Allah'tan emir gelmedi Fatıma'yı kime vereceğim konusunda. Ve bildiğiniz gibi o dönemlerde Ebu Bekir'den Ömer de talip oluyor ama onlara Hazreti Fatma'yı vermiyor. İmam Ali geldiğinde emir geliyor ve İmam Ali'ye veriyor Hazreti Fatma'yı. Yani Allah'ın emriyle ancak ve ancak Fatma'yı Ali'ye layık görüyor Allah ve Allah'ın emriyle Hazreti Fatma'yı Ali'ye veriyor ki bu da İmam Ali'nin üstünlüğünün de başka bir ispatıdır ki niceleri daha var ki onlara gel, değinmeyeceğim. Bu Şiilerin analizinden baktığımızda Mevla manasının velayet manasında olduğunu kabul etmek için bence yeterlidir. Sünnilerin analizinden kısacası geçeceğim. Sünniler ne dediler? Ne diyorlar? Diyorlar ki Mevla manası sevme manasındadır ki o zaman bu cümle takriben şu manaya geliyor ki e, beni kim seviyorsa Ali'yi de sevmesi lazım. Bu cümleyi bütün olayla baksak tebliğ e, ayetiyle, ikmal ayetiyle beraber bu cümle yani Ali'yi sevmek vaciptir, Ali'yi sevmek farzdır e, cümlesi o kadar ağır bir cümle ki tebliğ ayeti geliyor diyor ki eğer bu cümleyi demesen senin risaletin kamil değil. Ve diğer taraftan bu cümleden sonra ikmal ayeti geliyor diyor ki artık din, din kamilleşmiştir, İslam'ı size uygun gördüm. Yani İmam Ali'yi sevmek eğer bu felsefeden geçsek, İmam Ali'yi sevmek İslam'ın bir temelidir, şarttır. Ali'yi sevmeyen imanı kamil değil. Adalette eksiklikleri var, imanında eksiklikleri var. Bu kaideyi buradan çıkartarak tarihe eğer uygularsak ki da konulara çok girmeyeceğim daha hem vakit eksik bir de bazı konuları açmasam daha güzel olur. Ama ünvanlarını söyleyerek İmam Ali'ye, e, İmam Ali'yi sevmek farzdır. İmam Ali'yi sevmemek imanın eksikliğidir, bir. İkincisi, Ehl-i Sünnet de bunu kabul ediyor. Hilafet makamına oturan insanlar takvalı insanlar olması lazım. Müslüman olması lazım, imanlı olması lazım. Dolayısıyla eğer bir şahsiyet İmam Ali'yi sevmiyorsa, alenen sevmiyorsa, nefret besliyorsa o şahıs hilafet makamına layık değil. Ve eğer o makama oturuyorsa gerek oturmayaydı. Hakkı değildi, gasp etmiş oluyor. Bu mantıktan gitsek. Tarihe baktığımızda ünvanları şimdi kısaca sadece sayıyorum anlatmadan. Sakife'ye bu kaideyi uyguladığımızda ne oluyor? Hazreti Fatıma'nın şehadetine, Hazreti Fatıma'yı şehit edenlere ve Hazreti Fatıma'nın şeha-, şehit etme emrini verenleri göz önünde bulundurarak, yani bu kaideyi onlara uygula-, uygulayarak ne oluyor? Sıffin Savaşı. Sıffin Savaşı'nın büyük şahsiyetlerini Muaviye, Amr bin As, Mervan bin Hakem ki ikisi de halife. Yani Mervan bin Hakem dokuzuncu halife, Muaviye de altıncı halife. Bunların akıbeti ne oluyor? Cemel Savaşı. Devenin üstündeki hanımın adını söylemeyeceğim. Ama yandaki büyük sahabeler Talha, Zübeyir, Mervan, bunların akıbeti ne oluyor? Tarihe bu kaideye ki Ali'yi sevmek farzdır, Ali'ye karşı nefret beslemek İslam, yani imanın eksikliğinde, adaletinde eksiklik manasına getirirsek artık görüyoruz ki hilafet makamında İmam Ali dışında biri kalmıyor. İmam Ali dışında biri kalmadığında acaba Şiilerin tefsirinden bir olmuyor mu? Yani tarihe bu kaidenizi kullandığımızda tekrar Şiilerin dediğine gelmiyoruz mu ki tek hakiki halife Ali ibn Ebi Talib'dir. Aliyen Veliyullah'tır. Yani ister Mevla manasında, velayet manasında kullanalım, ister sevme manasında kullanalım, yine hilafet makamına hak sahibi olan tek şahsın İmam Ali olduğu ortaya çıkıyor. Yani ne yaparsaksa yapak Aliyen Veliyullah hakikatinden vazgeçemeniz. Sadece kısacana Ehl-i sünnet e, kardeşlerimizin büyüklerinden Gadir Hum'u nakleden şahısları, yani şahıslardan birkaç tanesini burada saymak isterim. Birinci Gadir Hum'u e, sayan, yani birinci Gadir Hum'u nakleden şahıs Ebu Bekir'in kendisidir. İkincisi Ömer bin Hattab, üçüncüsü Osman bin Affan. Yani birinci, ikinci, üçüncü halife men kuntu mevlah fehaza aliyun mevlahı nakletmiştir. Ebu Hureyre, bildiğiniz gibi Ehl-i Sünnet'in büyük hadisçilerinden biri. Usama bin Zeyd ki e, Sakife olayında e, peygamber tarafından ordunun başına on altı yaşına getirilmişti.
Ubey bin Ka'b, kısacası e, Kur'an'ı, İmam Ali Kur'an'ı getirdiğinde e, tefsiriyle beraber getirmişti halifelerin karşına, karşısına, kabul etmemiştiler. Çünkü tefsirler işlerine yaramıyordu. Sonra Ubey bin Ka'b'i görevlendirdiler ki tefsirsiz, manasız sadece ayetleri içeren bir Kur'an birleştir. Ubey bin Ka'b bu şahsiyet. Ki Ehl-i Sünnet'in gözünde büyük bir şahsiyet. Ümmül Müminin Ayşe'nin kendisi rivayet etmiştir. Abdullah bin Ömer ki Ömer'in oğlu ve büyük bir sahabe Ehl-i Sünnet'in gözünde. Talha ve Zübeyir ki Cemel Savaşı'nda e, İmam Ali'ye karşı savaştılar. Amr bin As, e, Halid, Halid bin Velid, e, Sa'd bin Ebu Vakkas ki e, İran'ın fatihiydi bir taraf bir taraftan, e, Hanbal, Hanbal ki e, Ahmet bin Hanbal, yani Hanbaliler bildiğiniz gibi Ehl-i Sünnet'in dört büyük mektebi Hanbalilerdir, e, Hanefilerdir, Şafilerdir, Malikilerdir. Ahmet bin Hanbal yani o dört mekteplerin birinin başı bir zat rivayet etmiştir. E, Şafii ikinci, e, yani dört mekteplerin e, birisi daha oluyor. Tirmizi ki bu bayağı şaşırtıcı bir şey çünkü Tirmizi Vahabilerin temelini atan adam. Ee, Vahşi'nin kendisi Hazreti Hamza'yı şehit eden adam ki eğer Çağrı filmine baktığınızda o bir tane siyah bir köle var idi, mızrağı, mızrağı atıyor, Hazreti Hamza'yı şehit ediyor. Bunların hepsi Gadir Hum'u rivayet ediyor, naklediyor. Yani bunu da dedim bir diyeyim, güzel olur. Sadakallahul aliyyul azim.